Tacirler Yatırım Direktörü Aysun Karaytuğ bu sabah bizimle birlikte. Sayın Karaytuğ, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Önce e, içeriğiyle başlayalım dilerseniz. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısı var dedik. Faizlerde bir değişiklik beklenmiyor ama e, acaba öncelikle siz e, sizin beklentiniz ne?
Hı hı, beklemiyoruz.
Siz de beklemiyorsunuz.
Beklemiyoruz.
Peki faiz koridorunu aşağı çekme, onda bir değişiklik yapma durumu olur mu?
Ee, bunu bence hani çok yönlü değerlendirmek gerekiyor.
Hı hı.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Global ekonomilerde özellikle son bir ayda çok ciddi gelişmeler oldu. Bunlardan birine bakacak olursak Çin'in büyümesini yüzde yedi buçuk aşağılara çekmesi, yüzde yedi buçuk civarını çekmesi ve aynı ay içerisinde sadece iki faiz indirimi gerçekleştirmesi. Diğer taraftan baktığımızda da Avrupa Merkez Bankası'nın fonlama maliyetlerini epey düşürmesi ve yaklaşık olarak mevduat faizini sıfıra çekmesi. Şimdi buna bir de ek olarak Brezilya gibi, Güney Afrika gibi ülkelerden ardı ardına gelen faiz indirimleri e, global ekonomilerde bir miktar e, bozulmanın, e, yavaşlamanın başladığına dair sinyaller olduğunu e, ve resesyon sürecinin belki de tahminimizden daha uzun süreceğine dair sinyallerdi. E, Merkez Bankası gibi, yani bizim e, Türkiye gibi, diğer gelişmekte olan ülkeler gibi e, ülkeler bu durumdan tabii ki e, olumlu anlamda nemalandı. Neden? E, görece yüksek kalmış faizlerimiz sebebiyle e, çok ciddi bir para girişi oldu.
Evet.
Şöyle e, gelişen ülkeler ve gelişmekte olan ülkeler e, tablosuna bakacak olursak e, gelişen ülkelerde Almanya, e, Hollanda, Amerika, İngiltere gibi ülkelerin faiz oranları yaklaşık olarak e, ya sıfıra yakın ya da eksi seviyelerde seyrediyor. E, bizim gibi, Türkiye gibi, Rusya gibi, Brezilya gibi ülkelerin faizlerine baktığımızda da e, yedi buçuk, yedi civarında faizler seyrediyor. Şimdi bu tabloda evet bunun artı tarafını gördük ama bu tabloyu bozabilecek çok önemli bir faktör var. O da hani petrol fiyatları şoku, bu denklemi çok ciddi bozabilir.
Evet.
Günümüz neticesinde son zamanda özellikle petrol fiyatlarında çok ciddi bir düşüş yaşanmıştı. Neden? Hani ekonomilerde soğuma erameleri, emareleriyle birlikte yaklaşık otuz dolar civarında bir aşağı geliş söz konusuydu.
Yavaşlama var. Hı hı.
E, ama son iki üç gündür baktığımızda, ha bir de buna tabii e, Rusya gemisinin Akdeniz'e inmesi, e, İran, <clears throat> affedersiniz, Irak'a ambargolar konması vesaire e, çok ciddi anlamda e, bizi tetikleyen, yukarı doğru iten, bir de Fed'den herhangi bir parasal genişleme olabileceği yönünde beklenti.
Gerginlik.
Bunun söylentisi bile şu an bizi yüz altı dolarlara çekti. Bu durumda işte Merkez Bankası'nın eli zorlaşıyor.
Evet.
Yani e, baktığımızda biz e, ağırlıklı olarak petrolü dolar olarak alıyoruz. Şimdi son dönemde evet diğer para birimlerine karşı T L değerlendi ama dolarla T L'nin e, gidişatına baktığımızda hemen hemen başa baş devam ediyor.
Evet.
Şayet e, Merkez Bankası herhangi bir şekilde Bir faiz indirimi e, yoluna giderse, e, fonlama maliyetlerini daha fazla düşürürse, e, bunun da e, yanı sıra parasal sıkılaştırmada geri adım olarak adlandırabileceğimiz bir hamle atarsa şayet, o zaman T L e, diğer para birimleri özellikle dolar karşısında erimeye başlayacaktır. Bu da petrol fiyatlarını, e, e, çünkü oraya bağımlılığımız çok yüksek biliyorsunuz. Yani enerji bağımlılığı çok yüksek bir ülkeyiz. Bu da dolar olarak aldığımız petrolün e, maliyetini arttıracaktır. Hı. Bu da tabii dolayısıyla nereye etkileyecektir? Cari açık tarafını ve enflasyon tarafını etkileyecektir. Hı hı. Tüm bu çerçevede baktığımızda Merkez Bankası'nın e, zaten hani son dönemde e, elinin bir miktar rahatlaması, son altı ayda edinmiş olduğu kazanımlar, e, makroekonomik e, veriler e, ışığında bakmamız gerektiğinde cari açığın bir miktar e, aşağı doğru eğiliminin başlaması ve enflasyonun hızlı düşüşü, evet sanki bir faiz indirme beklentisi yapması gerekiyormuş gibi, e, büyümeyi desteklemesi gerekiyormuş gibi görünüyor ama netice itibariyle henüz dışarıda sular durulmadı.
Evet.
Risk algısı hala aynı şekilde bozuk olarak devam ediyor. Risk iştahının hala e, aşağı seviyelerde olduğunu gözlemliyoruz. Bu sebeple ben e, Merkez Bankası'nın e, bir iki ay daha e, faiz indirimi ya da politika değişikliği, faiz tarafında bir değişiklik yapacağını düşünmüyorum.
Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı, sizin bu söylediğiniz göstergeler, enflasyon, cari açık, bunlarla ilgili özellikle enflasyon tarafıyla ilgili Temmuz ayını bekleyip görelim e, demişti.
Hı hı.
E, aşağı yönlü revize etmek için, yüzde beşe revize etmek için.
Hı hı.
Şimdi şartlar o anlamda olgunlaştı mı? Yani öyle bir e, revizyonda gelebilir mi?
Şimdi e, bugünkü gibi, dünkü gibi petrol fiyatlarında emtiaları tetikleyici bir e, gelişme e, yaşanırsa e, o zaman aşağı doğru değil de yukarı doğru bir revize gerçekleşebilir maalesef. E, işte bu biraz önce anlattığım tüm bu hikayeyi iyice bir bakmak lazım hakikat, hakikaten.
Evet.
E, netice itibariyle bizim petrol fiyatlarına olan e, karnımız çok yumuşak, e, orayı iyi e, dengeliyor olmak lazım e, ve en e, günün sonunda e, Merkez Bankası illaki enflasyon ve cari açık hedeflemesinde e, tahmin ediyorum ki yapacağı adımlarla gene beklediği e, düzeyde, hedeflediği düzeyde gerçekleşecektir. Ama e, sanki bu Haziran e, ayı son haftası özellikle petrol fiyatlarındaki e, hareket ve bugünkü hareket arasındaki o ters korelasyon çok ciddi anlamda açılmazsa o zaman e, aşağı doğru bir revizyon gerçekleşebilir.
Hı hı. Şimdi genel anlamda raporlara baktığımızda e, yüz baz puan indirim bekleniyor faiz koridorunun üst sınırında.
Hı hı.
E, bu toplantıda böyle bir indirim gelir mi peki?
Şimdi şöyle, yüz baz puan e, çok bence fazla.
Fazla.
E, çünkü orada bence e, fonlama maliyetini düşürücü bir etki e, yaratmak istemeyecektir. E, sadece hani e, tüm yurt dışı e, global e, ekonomilerde çok ciddi bir faiz indirimi döngüsü var.
Hı hı.
E, bu döngünün içinde olmamızı gerektirecek, dediğim gibi şu an için çok istikrarlı verilere sahip olmadığımız için o döngüyü bozacak bir durumumuz olduğunu düşünmüyorum. Ama Bu faiz koridorunun, koridorunun üst bandında bir elli baz puanlık indirim gerçekleşirse o çok fazla etki yaratmayacaktır. Sadece bir sembolik etki yarat-, yaratacaktır. Ee, onu da ben bugün beklemiyorum ama olursa da sürpriz olmayacaktır. Çünkü o hareketi de e, ben hani sonbahara doğru e, olabileceğini düşünüyorum. Bence bugün faizde bir oynama yapmak yerine Merkez Bankası daha çok sinyal e, ve mesaj içerikli açıklamalar gerçekleştirecektir. Bence onları iyi dinleyip onların hani altını çizip ne demek istediğini anlamak gerekli diye düşünüyorum.
Nasıl bir mesaj bekliyorsunuz?
Ee, önümüzdeki dönemde biraz önce anlattım. Yani bu e, petrol fiyatları ne kadar risk oluşturacak, buna karşı nasıl önlemler almışız? Hakikaten e, bu genişleme, e, global anlamdaki ekonomilerdeki genişleme e, bizi uzun vadede nereye götürecektir? Ve bu para girişinin devamı ve, e, ve yapılan bunca teşviklerin gideceği e, yerler e, ve bunun e, hem ihracata yansıması, çünkü bizim artık büyümenin motorunun ihracata dönüyor olması lazım. Yani tüketim harcamalarından büyümeye yönelik bir e, hareket oluyor olması lazım ki artık e, en önemlisi, hep söylüyorum, bu oluşan paraların, oluşan likiditenin bankalara değil reel sektöre ve de e, tüketiciye ulaşması lazım ki artık ekonomik aktivite canlansın, global bir büyümeyi hep birlikte yaşayalım.
Burada önemli olan galiba e, bugünkü toplantının dışında bir de yirmi altı Temmuz. E, çünkü enflasyon raporu açıklanacak.
Evet.
Orada bu söylediğiniz mesajlar daha keskin bir şekilde yer bulacak, değil mi?
Çok doğru. Evet, biz de o şekilde bekliyoruz. Yani yirmi altı Temmuz'da daha net e, açıklamaların yapıldığı ve daha net, en azından yılın e, sonunu daha e, berrak bir, şeffaf bir şekilde görebileceğimiz e, verilerle bize geleceklerini düşünüyorum.
Hı hı.
E, hali hazırda da zaten e, Temmuz e, sonu ya da e, Ağustos e, hakikaten çok da fazla e, faizler tarafında ya da piyasalar tarafında olağanüstü e, hareketler beklemiyorum.
Şimdi peki piyasalar e, özellikle önce faiz tarafını konuşalım. Şu anda faiz ek seviyeye baktığımızda yedi seksen üç seviyesinde.
Hı hı.
Buradaki yedi altmış beş direnç noktası değil mi?
Evet, doğru. Ee, şimdi zaten e, aslında son dönemde o hani biraz önce söylediğim gibi faiz indirimlerindeki döngü e, Türkiye'ye bu anlamda olumlu yansıdı.
Evet.
Yani global anlamdaki bozulmalar e, T L'nin şu anda değerli olması ve T L'nin geleceğe yönelik de değerli olacağı beklentisi e, bizde çok ciddi bir e, sıcak para girişine e, sebep oldu ve bizim e, yüzde sekizlerin altına iniş sebebimiz e, bu hikayeyle başladı. Ama bundan sonraki düşüşün ben sınırlı olacağını düşünüyorum. Yani sınırlı düşüş yedi altmış seviyeleridir. Orada çok ciddi bir e, destek noktası vardır. Onun kırılabilme e, ihtimalini e, şu an için e, açıkçası göz önünde bulunduramıyorum. Netice itibariyle e, dediğim gibi hani geçtiğimiz ay bu e, faiz indirimlerinin ve parasal genişleme e, hikayelerinin zaten yeterince e, biz e, faizler tarafında etkisini gördük. Bundan sonra sınırlı olması sebebi e, tamamıyla dediğim gibi e, bir noktada artık e, yabancı yatırımcı da etrafına bir bakacaktır. E, o yukarıdaki dışarıdaki e, faizler ve de risk algısıyla birlikte e, belki yatırımların eğer risk algısı iyice bozulursa Almanya, Amerika gibi tahvillere yönelecektir. Ee, belki e, bizim de bozulmaya başladığımız bu petrol fiyatları e, kaynaklı enflasyondaki bozulmayla birlikte para çıkışı gerçekleşirse o zaman e, bir miktar e, faizlerde artış e, bile seyredebilir. Ama benim dediğim gibi yani beklentim tamamıyla e, Temmuz ve Ağustos ayları için e, hali hazırdaki şekilde devam etmesi gibi sonbahara doğru yedi altmışlara doğru bir geniş gevşeme olabilir. E, ama bunun da sınırlı olabileceğini düşünüyorum. Olağanüstü iyi ya da e, olumsuz gelişmelerde de zaten o destek ve direnç noktalarını kıracaktır.
Peki borsa tarafına bakalım. Açıldığı zaman tekrar günü değerlendiririz ama öncesinde beklentileri konuşalım. Şimdi e, İ M K B e, uzun bir süre aslında pozitif ayrışıyordu ama hı. şu anda baktığımızda negatif bir ayrışma var gibi, küçük de olsa e, ve dar bir bantta hareket ediyor. E, acaba bundan sonrası için, yani bugün e, para politikası kurulu toplantısından sonra e, nasıl bir seyir oluşur, nasıl bir etki ve beklentileri var?
Hı hı. Şimdi e, olumsuz ayrışıyordan ziyade aslında şu an satın alabileceği bir beklenti e, kalmadı diyebiliriz.
Hı hı. Kalmadı, evet.
Çünkü bugüne kadar işte e, zaman zaman e, ortaya atılan not artışı beklentisi ve söylentileri e, bugüne kadar makroekonomik verilerin gidişatıyla birlikte tabii biraz önce söylediğim gibi de Merkez Bankası'nın elinin rahatlaması zaten bizim hani olumlu ayrışmamızı tetikleyici unsurlardı. E, bu da e, tabii risk iştahının artmasına da yardımcı oluyordu ama artık dediğiniz gibi e, oradaki hareket alanının daraldığını gözlemliyoruz. E, hacimlerde olağanüstü bir iniş olmasa da hacimlerin yavaş yavaş e, azaldığını, momentumun daraldığını gözlemliyoruz.
Evet.
E, bu da tabii yukarı çıkışın e, biraz önünü e, kesiyor. Netice itibariyle teknik olarak değerlendirecek olursak altmış üç bin altı yüz seviyesini e, çok fazla kıramadı. Yani altmış üç bin dokuz yüz seviyelerine kadar geldik ama orada birden fazla gün kapanış gerçekleştiremedik.
Hı hı.
Bunun sebebine baktığımızda da artık hani e, hakikaten e, gerek F E D tarafından gerek diğer büyük merkez bankaları tarafından elimizde çok fazla e, beklentimiz yok. E, piyasaların global anlamda da piyasaların neyi nasıl fiyatladığı son dönemde tartışılır. Yani <clears throat> iki gün önce F E D ben parasal genişleme yapmıyorum dedi. E, direkt bunu demedi ama şu an hani herhangi bir şey yapmayacağım. E, izliyorum, e, bütün ekonomik e, verilerin gidişatını değerlendireceğim dedi. E, piyasa hani ilk etapta kötü fiyatladı bunu ama yapacağım e, gerekirse deyince tekrar e, piyasa çok ciddi bir şekilde almaya başladı.
Neden kafaları karıştırıyor e, F E D bu anlamda? Bir belirsizlik yaratıyor.
Ee, tabii çok ciddi belirsizlik ama Fed'in de kendine göre bir ajandası var. Yani ben e, ekonomik verilerin gidişatına göre karar vermesi noktasını çok rasyonel buluyorum. Çünkü hakikaten şu anda yeni bir tur parasal genişleme yapmasını gerektirecek olağanüstü kötüleşme gözlemlemiyor. Evet, gidişat e, biraz ekonomik aktivitenin durulması yönünde, büyümede endişelerin e, özellikle e, Çin'in etkisiyle büyümede endişelerin arttığı bir dönemde. Amerika ne zaman atağa kalksa ayağından mutlaka birisi çekiyor. Bu ya Avrupa oluyor ya Çin oluyor.
Evet.
E, bu dönemde evet bunları yaşadığımız bir dönem. Fakat bugüne baktığımızda e, dün işte e, konut e, verilerinin ne kadar iyi geldiğini gördük. Yani e, bir gün iyi gelen, bir gün kötü gelen veriler neticesinde zaten etkisinin azalmış olduğu bir e, yeni tur parasal genişlemenin şu anda e, çok da piyasalarda etki yaratmayacak e, dönemde e, bunu sunuyor olması e, hakikaten rasyonel değil. Ben size olası e, tarihi söyleyeyim. Bundan altı hafta sonra Jackson Hole toplantısı olacak.
Evet. Eylül.
Eylül'ün ortasına gibi geliyor. Ee, orada e, bir önceki Q E bir ve Q E iki açıklamalarını gerçekleştirdi Bernanke. Tüm merkez bankalarının toplandığı ve projeksiyonların konuşulduğu bir toplantıdır. Ee, orada öyle bir açıklama gelebilir.
Orada gelebilir.
Hı hı. Akabinde de e, bu açıklamayla birlikte zaten piyasalar fiyatlayacaktır e, olan e, bir şekilde. Seçim sonrasında da aksiyonu gerçekleştirebilir.
Hmm.
Yani para basmaksa para basmak, diğer opsiyonlar tahvil alımıysa tahvil alımı ya da vergi teşviği, her neyse bu. Bunlar ki bence büyük bir olasılıkla bilanço genişletmek yönünde olacaktır atacağı adım. Yani o da para basmak olacaktır. Ama şu an için hakikaten e, o matbaaları çalıştırmanın hani erken olduğunu düşünüyorum.
Şimdi bugün hafta altmış iki bin altı yüz yetmiş yedi puanda, yani güne alıcılı başladı.
Hı hı.
Gün önce kısa bir değerlendirmesini yapalım beklentilere ilişkin, sonrasında konuştuğumuz yerden kalın.
Bugün de tahmin ediyorum Merkez Bankası'ndan piyasanın dinamiklerini çok fazla değiştirecek bir haber gelmeyeceğinden, dışarıdan da böyle şok bir haber gelmez ise yatay seyredeceğini düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi hacimlerin azaldığı, teknik seviyelerin artık konuşulmaya başlandığı, o çok konuştuğumuz ve endeksi buralara taşıyan, altmış üç binlere taşıyan bankacılık sektöründe artık göstergelerde yavaş yavaş bozulmaların yaşandığı E, ve tamamıyla artık bundan sonra e, genele yayılıyor olmasında yurt dışının e, ön plana çıkacağı bir döneme girdik. Yani içeride baktığımızda iki ay kadar e, yatay bir seyir e, olabilir Dışarıdan dediğim gibi herhangi bir şekilde olumlu ya da olumsuz haber gelmediği takdirde tahmin ediyorum önümüzdeki iki ay boyunca dışarıya endeks hareket edeceğiz. E, altmış üç bin altı yüz seviyesini kıramadığı için ve buralarda kalamadığı için bu seviyelerden bir miktar pozisyon azaltılması gerçeğini önerebilirim. Eğer buradan da pozisyon azaltmıyorlarsa altmış bir bin yedi yüz seviyesini kıramıyorsa şayet, çünkü oradan hızlı bir satış eğilimi gerçekleşebilir. Oralarda azaltmaya başlasınlar. E, şayet maliyetler yüksekse e, dediğim gibi yani beklemekten e, başka yapabilecekleri bir şey yok. Çünkü dediğim gibi yani yaz tatili, e, yatırımcılar tatilde, önümüzdeki bir buçuk ay içeriden çok büyük beklentilerimiz yok. E, beklemede kalmakta fayda var. E, uygun seviyelerdelerse de ellerinden pozisyonlarını çıkarsınlar ya da azaltsınlar. E, pariteye baktığımızda parite de çok e, ezber bozdu.
Evet. Euro dolar.
Hep söylüyoruz yani euro dolar paritesi e, normal şartlar altında biliyorsunuz parite yukarı giderken endeks yukarı gider. Son bir iki gündür pariteyle endeks biraz daha e, paralel hareket ediyor, onu görüyoruz.
Şu anda bir yirmi iki seksen ikiden işlem görüyor.
E, Evet, yani ara ara gelen iyi haberlerle birlikte Avrupa'ya yönelik özellikle e, çok da fazla e, rahatlatıcı etki sağlamayan haberlere e, birazcık tepki verebilir yukarı e, çıkış anlamında, e, kar realizasyonu anlamında ama genel yönün aşağı olduğunu söyleyebilirim. bir yirmi iki önce ilk desteğimiz. E, bu e, global anlamdaki bozulmalar e, devam ediyor e, görünümünde, öyle bir tabloda bir on sekizde e, hızla e, bulabilir ama bu kesintisiz bir on sekize e, gelecek anlamında değil. Ara ara kar satışları ve kar realizasyonları ile birlikte genel yönün aşağı olduğunu söyleyebiliriz. Altın tarafında da kazanımların bir süre e, olmayacağını söyleyebilirim.
Hı hı.
E, ancak e, parasal genişleme ile ilgili bir açıklama geldiğinde de onu da biraz önce söyledik. altı haftadan önce ona dair bir sinyal ya da beklenti olacağını ya da bir aksiyon olacağını düşünmüyoruz.
Ama bu belirsizlikler altına yaradı mı yoksa değer mi kaybettirdi?
E, bu belirsizlikler ilk gün altına yaradı. Çünkü piyasalarda kötü gelen, e, tam da o güne denk gelen e, tüketici satışları verisi kötü gelmişti.
Hı hı. Evet.
E, orada e, Avrupa'ya dair bir de Merkel'in açıklaması endişeleriyle birlikte bir miktar e, hani mutlaka Bernanke bir adım atacaktır gibi bir beklentiyle birlikte e, yukarı anlamda. Çünkü neden? Hani parasal genişleme eşittir likidite bolluğu eşittir emtiaların e, değer kazanması. Bu anlamda evet bir miktar e, yaradı. Ama genel olarak yönün hani bir günlük iki günlük hareket etmeyelim diyorum özellikle böyle dönemlerde. Genel yönün özellikle üç ay içerisinde aşağı olduğunu düşünüyorum. Daha doğrusu bandın bin beş yüz otuz ila bin altı yüz otuz arasında devam edeceğini, günlük e, alsat yapanların e, bu bant aralığında yapabileceğini ama maliyeti yüksek olan yatırımcıların da beklemekten başka yapabileceği bir şey olmadığını düşünüyorum. Ya da altına dayalı herhangi bir enstrümana yatırım yapabilirler ki en azından hani çünkü son dönemde baktığımızda altına çok ciddi dolar darbesi var.
Evet.
E, dolara olan talep arttıkça e, altın ve dolar arasındaki korelasyon bozulmaya başladı.
E, e, baktığımızda sıfıra yakın bir getiriyle işlem görüyor altın. Yani iki bin on birin sonu itibariyle iki bin on iki evet bu Q bir ile bir miktar yukarı kendini attı ama e, daha da çıkacak beklentisiyle o maliyetlerle altın alan yatırımcılar oldu. Ee, çok fazla hani e, buraların e, direnç seviyeleri olduğunu söylemiştik o dönemde. Fakat gene de o seviyelerde tutanlar varsa beklesinler. Çünkü e, seçim sonrasında bir miktar belki altında hareketlenme, kıpırdanma, yani tüm emtialarda kıpırdanma olabilir, gelebilecek neticeler. E, Dolar T L'de de e, şunu söyleyebilirim.
Dolar, dolar T L.
Son dönemde bu cari açık verisinin düşük gelmesi aslında Merkez Bankası'nın enflasyonu da aşağı çekme amacıyla e, bir miktar düşük kur politikası uygulamasına geçebilir. Bu sebeple dolar T L'de de zaten uzun bir süredir sıkışık bir seyir olduğunu gözlemliyoruz. Dolar T L tarafında ya da Euro T L tarafında, özetle döviz tarafında yatırımcıların çok da fazla e, kazanç e, sağlama e, beklentisinin olmaması e, gerektiğini düşünüyorum. Çünkü orada da parite gibi yönün aşağı yönlü olduğunu düşünüyorum. T L'nin orta vadede diğer para birimlerinde daha da kuvvetleneceğini düşünüyorum. Bu sebeple <clears throat> önümüzdeki altı ay, yani yılın ikinci yarısı sanıyorum T L'ye yatırım yapmak her açıdan çok daha rasyonel olacaktır.
Peki.